Herkese merhabalar, Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ikinci Köktürk yani Kutluk Devleti. Hemen konumuza başlayalım. Birinci Köktürk Devleti yıkıldıktan sonra Türkler biliyorsunuz ki büyük bir bağımsızlık mücadelesine girdiler. Artık Çin hakimiyetinde olmak istemiyorlardı. Kendi devletlerini kurmak istiyorlardı. Kutluk Kağan gizli bir teşkilat kurarak Köktürklerin bağımsızlık mücadelesi için örgütlenmiş ve isyan bağımsızlıkla sonuçlanmıştır. Kutluk Kağan ile çevresindekilerin bağımsızlık mücadelesi sonucunda ikinci Köktürk Devleti başkenti Ötügen olmak üzere kurulmuştur. Kutluk kendisini Kağan ilan ederek devleti derleyip toplayan anlamına gelen İlteriş unvanını aldı. Bağımsızlığın kazanılmasında önemli rol oynayan Tonyukuk ise vezir olarak tayin edildi. Vezir Tonyukuk gerçekten önemli bir devlet adamıydı. Kutluk Kağan Tonyukuk'u vezir olarak seçti. Ordu ve diplomasi ile ilgili işlerini de güvenerek ona bıraktı. Vezir Tonyukuk dünya tarihi açısından da oldukça önemlidir. Türklerin Bismarck'ı olarak da anılmaktadır. Türk tarihinin ilk veziri olarak kabul edilmektedir. Kendisi Kutluk Kağan ve Kapgan Kağan dönemlerinde görev yapmıştır. Kutluk Devleti en parlak dönemini Bilge Kağan devrinde yaşadı. Bilge Kağan devleti ikiye bölmeyi tercih etti. Yani ikili yönetim teşkilatı burada da kendini gösterdi. Bilge Kağan doğu kısmını, kardeşi Kültigin ise batı kısmını yönetti. Böylelikle devlet ikiye bölünmüş ve kardeşler arasında paylaşılmış oldu. Tabii ki Kültigin iç işlerinde serbest ancak dış işlerinde Bilge Kağan'a bağlıydı. Bilge Kağan döneminin en önemli gelişmesi yedi yüz yirmi tarihinde meydana gelen Şantan Savaşı'dır. Şantan Savaşı Çin ordusuyla yapılmıştır. Bilge Kağan Çin ordusu ve ittifaklarını bu savaş ile dağıtmıştır. Bilge Kağan'ın ölümünden sonra bütün ülkeyi artık Kültigin yönetmeye başladı. Kültigin zamanında devletin üstünlüğü devam etse de yedi yüz kırk üç yılında Karluklar, Basmiller ve Uygurlar birleşerek Kutluk Devleti'ni yıkmışlardır. Köktürk devletlerinin genel olarak Türk tarihindeki yeri gerçekten çok büyüktür. Köktürkler Türk adıyla kurulan ilk Türk devletleridir. Birinci Köktürk Devleti ve ikinci Köktürk Devleti'ni genel olarak baktığımız zaman yazıyı ve parayı ilk kez kullanan Türk devletleri olduğunu söyleyebiliriz. Orta Asya'da en geniş sınırlara ulaşmış olan Türk devletleridir. Yani Orta Asya'nın haritasına genel olarak baktığımız zaman Türk tarihinde en geniş sınırlara uzanan Türk devletlerindendir.
İlk Türk alfabesini yani Orhun alfabelerini oluşturan Köktürklerdir. Böylelikle bizler artık alfabeyle tanışmış olduk. Türklere ait ilk Türkçe yazılı belgeleri yani Orhun kitabelerini Köktürk Devleti bırakmıştır. Köktürk Devleti'nin eseridir Orhun kitabeleri. Köktürkler tarihte birçok devletle oldukça güzel ilişkiler kurmuştur. Büyük mücadeleler de vermişlerdir. Mesela Çin, Bizans ve Sasanilerle önemli ticari işler yapmışlardır. Tabii ki mücadeleler olmuştur. Ancak ticari ilişkiler de oldukça ileri seviyedeydi bu devletlerle. Köktürklerin adında Türk kelimesinin olması, kendilerine özgü bir alfabe oluşturmaları ve Çin'e karşı bağımsızlık mücadelesi vermeleri onların tabii ki ulusçu yani milliyetçi bir devlet niteliği taşıdıklarını bizlere kanıtlamaktadır. Köktürkler milliyetçi bir yapıya sahipti. Sözlü edebiyat ilk Türk devletleri için gerçekten çok önemliydi. Özellikle Köktürkler için destanlar çok büyük bir yere sahip. Ergenekon ve Bozkurt destanları en önemli sözlü edebiyat örneklerindendir. Köktürklerin en önemli eserlerindendir. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Kutluk Devleti yani ikinci Köktürk Devleti'ni öğrendik. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.